Bilişim teknolojilerinin ikinci dersine hepiniz hoş geldiniz. Derslerimize birinci ünitenin ilk konusu olan bilişim teknolojilerinin günlük yaşamdaki önemiyle devam ediyoruz. Bu dersimizde geçmişten günümüze bilişim teknolojilerindeki değişimi ve gelişimi inceleyeceğiz. Biliyorsunuz her geçen gün teknoloji gelişmekte ve değişmektedir. Bugün kullandığımız bilgisayar, tablet veya akıllı teknolojilerin bazılarının buluşları çok eski zamanlarda yapılmışken bazılarının ise ilk ortaya çıktığı zaman çok da eskiye dayanmamaktadır. Teknoloji ve teknolojinin ortaya çıkarmış olduğu ürünler insanların ihtiyaçlarına göre gelişim göstermektedir. Tamamen kullanım amaçlarımız ve ihtiyaçlarımız doğrultusunda yeni ürünler veya yeni özellikler ile karşılaşmaktayız. Şimdi sizlerle ilk olarak bilgisayardaki değişimi incelemeye başlayalım. Bilgisayarlar kendisine işlediğimiz bilgileri saklayabilen ve bize geri verebilen, aynı zamanda üzerinde yüklü olan yazılımlar ile verilen komutları ve görevleri yerine getiren cihazlardır. Bazılarına göre ilk bilgisayar bir abaküs ya da bir hesap makinesi olabilmektedir. Fakat bizim tanımladığımız ve günümüzdeki bilgisayar mantığına göre çalışan ilk elektrikli bilgisayarın adı ENIAC'tır. ENIAC'ın üretimine 1941 yılında Amerika'da başlanmıştır. Bu ilk bilgisayarın üretilme amacı İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan uzun menzilli top ve füzelerin koordinatlarının hesaplanmasıdır. ENIAC'ın çalıştırılması ise 1947 yılını bulmuştur. Basit matematiksel hesaplamalar yapabilen bu bilgisayar günümüzde kullandığımız bilgisayarlardan bir hayli büyüktür. Tam tamına 30 ton ağırlığında ve 167 metrekare bir alan kaplamaktaydı. Bu da yaklaşık olarak günümüzdeki ortalama bir evden bile daha büyük bir alan demektir. Bilgisayarlar zamanla küçülmeye başlamış ve artık günümüzde cebimize girebilecek boyutlara ulaşmıştır. Boyutları küçülürken yapabildiği işlem ve yetenekleri ise bir hayli gelişmiştir. Bilgisayarlar çok farklı şekillerde ve çeşitli amaçlar için kullanılabilmektedir. Bilgisayar dediğimizde hemen aklımıza monitör ve klavyesi olan bir görüntü gelmektedir. Fakat artık teknoloji geliştikçe bilgisayarların yapabildiği tüm işlemleri yapabildikleri için akıllı telefonları, akıllı tahtaları ve tabletleri de bilgisayar olarak kabul etmekteyiz. Akıllı telefon demişken şimdi de akıllı telefonların bugüne nasıl geldiğine bir bakalım. Akıllı telefonlar aslında hayatımıza yeni girdi sayabiliriz. Daha öncesinde klasik olarak cep telefonu olarak bildiğimiz telefonlar gelişen teknoloji ile birlikte yetenekleri artmış ve tıpkı bir bilgisayarın yapabileceği tüm işlemleri yapabilir hale gelmişlerdir. Böylece akıllı telefon adını almışlardır.
Bugünkü akıllı telefonların atası olarak kabul edilen Amerika'daki IBM firmasının 1994 yılında çıkardığı Simon adlı telefondur. Zamanla yeni markalar yeni akıllı telefonlar ortaya çıkarmıştır. Fakat 2007 yılında Apple tarihin en etkili teknolojik yeniliklerinden olan iPhone'u tanıttı. iPhone tanıtımı ile akıllı telefonlara yeni standartlar gelmiş ve artık bu tarihten sonra hızla farklı model akıllı telefonlar ortaya çıkmıştır. iPhone'dan sonra Apple 2008 yılında mobil uygulama kavramını da ortaya çıkarmış ve App Store'u duyurmuştur. Yine 2008 yılında Android işletim sistemi de tanıtılmıştır. Devrim niteliğinde olan bu yeniliklerin ardından günümüzde birçok farklı boyutlarda farklı markaların farklı özelliklerini içeren akıllı telefonlar ile karşılaşmaktayız. Akıllı tabletler veya tablet bilgisayarlar. Aslında insanoğlunun tabletlere olan ilgisi iPad ile başlamamıştır. Henüz kağıt icat edilmemişken insanlar iletişimi taş tabletler üzerinden yapıyor, bilgilerini taş tabletlere yazıyordu. Kağıdın icadı ile taş tabletler tarihe karıştı fakat günümüzde çok daha teknolojik ve modern hale büründüler. Günümüzdeki bu tabletler tam anlamıyla kullanılmaya başlamadan önce farklı tip ve amaçlar için denemeler yapılmıştı. Fakat tıpkı iPhone'da olduğu gibi yine Apple 2010 yılında tanıttığı iPad ile günümüzdeki tabletlerin öncülüğünü yapmıştır. Henüz hayatımıza yeni giriş yapmış olan tabletleri akıllı telefonlar ile bilgisayarlar arasında bir teknoloji olarak kabul edebiliriz. İnterneti günümüz dünyasının olmazsa olmazları arasında sayabiliriz. Bilgisayar ağlarının birbirine kablolu ya da kablosuz olarak bağlanmasıyla oluşan ve bu ağlar üzerinde elektronik veri alışverişine olanak sağlayan dünya çapında bir ağ sistemidir. İnternetin tarihi 1950'lerde bilgisayarların gelişmesiyle başlar. İlk internet, savaş döneminde savunma amacıyla ortaya çıkmış olup Amerikan Savunma Bakanlığı tarafından ARPANET adıyla 1969 yılında tamamlanmıştır. Oluşturulan ilk ağın temel amacı savaş durumunda iletişim kurabilmekti. İlerleyen yıllarda internet ağ sistemi daha da güçlenerek genişlemiş ve tüm dünyaya yayılmıştır. Bizler de bu sayede dünyanın bir ucundaki insanlarla çok hızlı bir şekilde iletişim kurabiliyor ve istediğimiz bilgiye kısa bir sürede ulaşabiliyoruz. Geçmişten günümüze teknolojideki değişim ve gelişmelerin bir kısmını sizlere aktardım. Şimdi ise bu teknolojilerin gelişmesinde ve büyümesinde önemli çalışmalar yapan bazı kişiler ile sizi tanıştırmak istiyorum.
Steve Jobs. Bilişim teknolojileri alanının en başarılı isimlerinden birisi olan Steve Jobs, Apple'ın kurucu ortaklarındandır. Bilgisayar endüstrisinin önderlerinden biridir. iPod, iPhone, iPad, MacBook, iMac gibi dünyaca tanınan ve kullanılan teknolojik ürün ve yeniliklere imza atmıştır. Aynı zamanda birçok kişiye de ilham kaynağı olmuştur. Apple'ı zirveye çıkardığı yıllarda pankreas kanserine yakalanmış ve 2011 yılında hayatını kaybetmiştir. Tim Cook. Steve Jobs hayatını kaybettikten sonra Apple'ın CEO'su olmuştur ve günümüzde üretilen Apple ürünlerinde çalışmaları vardır. Bilişim teknolojilerinin önemli bir diğer ismi ise Microsoft'un kurucusu ve sahibi olan Bill Gates'tir. Microsoft şirketi aynı zamanda dünyada en yaygın kullanılan işletim sistemlerinden olan Windows'u ortaya çıkarmıştır. Ayrıca Word, Excel, PowerPoint gibi ofis programlarını da üretmiştir. Bill Gates dünyanın en zengin insanlarından biridir. Larry Page ve Sergey Brin 1995 yılında tanışmışlar ve birlikte 1998 yılında üniversite projesi olarak Google arama motorunu hazırlamışlardır. Projeyi zamanla geliştirerek ve büyüterek günümüzün en büyük şirketlerinden olan Google'ı kurmuşlardır. İkili aynı zamanda 2005 yılında YouTube'u bizlere tanıtmıştır. Mark Zuckerberg, sosyal paylaşım ağı Facebook'un kurucusudur. İlk zamanlarda sadece Harvard Üniversitesi'ndeki öğrencilerin birbirleriyle iletişim kurabilmesi için geliştirmiş olduğu Facebook, kısa bir süre sonra tüm dünyanın kullanılır hale geldiği sosyal bir ağdır. Facebook şirketi 2012 yılında Instagram'ı, 2014 yılında ise WhatsApp'ı satın almıştır ve kendi bünyesine dahil etmiştir. Önemli bir diğer isim ise Jack Dorsey. Sosyal paylaşım ağı olan Twitter'ın kurucularındandır ve şu anda Twitter'ın CEO'sudur. Jeff Bezos. Dünyanın en zengin insanı kabul edilen Bezos, internetten alışverişin bugünkü konuma gelmesinde en büyük etkisi olan Amazon şirketinin kurucusudur. Sizlere bahsedeceğim son isim ise Elon Musk. Tesla Motors ve SpaceX uzay şirketinin kurucusu olan Musk, aynı zamanda internet üzerinden online ödeme yöntemi olan PayPal'ın da kurucularındandır. Uzay ve alternatif enerji teknolojileri alanlarında çalışmalar yapmaktadır.
Teknoloji sınır tanımıyor ve sürekli olarak kendini yenilemektedir. Teknolojinin bugünlere gelmesinde birçok insan yer almıştır. Sizlere sadece önemli bir kısmını aktardım. Bu isimlerin bazılarını daha önce duymuş olabilirsiniz. Bazılarını da belki daha önce hiç duymadınız. Fakat asıl dikkat etmemiz gereken nokta şudur ki bazı insanlar teknolojiyi kullanmakla yetinirken size tanıttığım bu insanlar ise sınırlarını zorlayarak yeni teknolojiler ortaya çıkarmak için çalışmışlar ve çoğu hala daha çalışmayı sürdürmektedir. Sizler de teknolojiyi sadece tüketmek için değil, aynı zamanda üretmek için de kullanıp sınırlarınızı zorlarsanız eğer yeni teknolojiler ve yeni projeler geliştirebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde bilişim teknolojilerinin kullanıldığı alanlar nelerdir ve bize sağlamış olduğu faydalar nelerdir, bunları inceleyeceğiz. Bu dersimiz ile ilgili sorularınızı yorum olarak gönderebilirsiniz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.